Huzura Doğru Kuranı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, Cenab-ı Hak İslam dinini Peygamber Efendimiz vasıtasıyla insanlara gönderdikten ve bildirdikten sonra gerek Yahudiler gerekse Hristiyanlar kendilerindeki mevcut bilgileri saklama veya değiştirme ihtiyacını hissettiler. Hasetlerinden, çekememezlik duygusundan dolayı gerçekleri tahrif etmek istediler. Hakikatleri sakladılar. İşte Cenab-ı Hak bu hakikatleri Peygamber Efendimiz'e Kuranı Kerim vasıtasıyla bildirmiş, onların bu hıyanetlerini ortaya koymuştur. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minellezine kâlû innâ nasârâ ehaznâ mîsâkahum fenesû hazzan mimmâ zükkirû bih. فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللّٰهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Sadakallahul azim. Biz Hristiyanız diyenlerden, Nasara biliyorsunuz Hristiyanlara verilen isim. Nasrani veya Nasara diye geçiyor Kuranı Kerim'de. Nasara Hristiyanlar demek. Biz Hristiyanız diyen kimselerden biz söz aldık buyuruyor Cenab-ı Hak. Onların da hakikatleri teslim edeceğini, gerçekleri tasdik edeceğini bize söylemiş, vaat etmişlerdi. Fakat fenesû hazzan mimma zükkiru bih, kendilerine bildirilen, hatırlatılan bilgilerden önemli bir kısmını onlar unuttular. Verdikleri sözde durmadılar. Ve vaatlerinde hulfettiler. Sözlerini bozdular. Ahitlerinde durmadılar. فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Kıyamete kadar Onların arasında biz devamlı bir düşmanlık ve husumet bulundurduk buyuruyor Cenab-ı Hak. Onları birbirine düşürdük. Onlar birbirlerini de sevmezler. Nasıl ki son Resul Muhammed Aleyhissalatu vesselama düşmanlık etmişlerse, kendi aralarında meydana gelen fırkalarda da son derece büyük niza ve ihtilaflar, geçimsizlikler söz konusu olacaktır. Kıyamete kadar birbirleriyle çekişip duracaklardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve sevfe yunebbi'uhumullahu bima kanu yasnaun. Cenab-ı Hak yakında onların yaptıkları bu hatalı, yanlış işler dolayısıyla onların uğrayacakları akıbeti ve bu işin hesabını, bu işin neticesini Cenab-ı Hak onlara bildirecek. Nebbe'e yunebbi'u tenbi, yani bildirmek manasına, haber vermek. Allahü Teala onlara yaptıklarını haber verecek. Bu yaptıklarının hesabını onlara Cenab-ı Hak soracaktır. Ya ehlel kitabi kad ca'ekum rasuluna yubeyyinu lekum kesiran mimma kuntum tuhfune minel kitabi ve ya'fu an kesir. Kad ca'ekum minallahi nurun ve kitabun mubin. Cenab-ı Hak ayeti kerimede yine ehli kitaba, yani kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlara Cenab-ı Hak sesleniyor, onlara hitap ediyor. Ey kitap ehli, ey kendilerine Tevrat ve İncil verilenler, kad câekum rasuluna, peygamberimiz size geldi. Yubeyyinu lekum kesiran mimma kuntum tuhfune, sizin gizlediklerinizden pek çoğunu açıklamak üzere, sizin sakladığınız, bildirmediğiniz bir takım gerçekleri meydana koymak, onları insanlara bildirmek ve açıklamak üzere size Resulüm, Peygamberim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi. Sizi tenvir etmek için, size gerçekleri, hakikatleri bildirmek için geldi. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Sizin sakladığınız pek çok şeyi ortaya koyacak o. Ve ya'fu an kesir. Ve sizin haksızlığınızı, gerçekleri saptırmanızı ortaya koyduktan sonra bunun dışında daha sizin hatalı olan pek çok şeylerinize de artık onlar temas etmeyecek o peygamber. Onlardan bahsetmeyecek.
Onları söz konusu yapmayacak, onları anlatmayacak insanlara. Sizin hıyanetinizin ortaya çıkması, gerçekleri saklama konusundaki yanlış davranışlarınızı ispat edecek ve bunları ortaya koyacak. Bu suretle vazifesini zaten yerine getirmiş olacaktır. Fakat sizin o kadar çok yanlışlarınız var ki bunların tamamını ortaya koyma lüzumunu da hissetmeyecekler. Bir kısmını göz ardı edeceklerdir. Edecektir o peygamber. Kad câekum minallahi nurun ve kitabun mubin. Size Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri tarafından nur, sizi aydınlatacak bir nur geldi ve son derece açık seçik bütün gerçekleri ortaya koyan, gerçekleri tamamen her türlü tereddütten uzak bir şekilde meydana çıkaracak olan bir kitap geldi size. Kur'an-ı Kerim çünkü hakikaten her şeyi bütün açıklığıyla, sarahatıyla ortaya koyacaktı ve koydu. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri işte insanlara öyle buyuruyor. Size yolunuzu aydınlatacak bir nur ve size istikametinizi gösterecek, hidayeti bulduracak, sizi hidayete erdirecek olan apaçık bir kitap, gerçekleri meydana koyacak bir kitap geldi size buyuruyor Cenab-ı Hak. Kur'an-ı Kerim'in en büyük özelliği insanları zulmetten nura, dalaletten hidayete erdiriyor. İnsanları cehaletten kurtarmak için gönderilmiş bir kitap olduğunu Cenab-ı Hak burada da çok açık bir şekilde bildiriyor. Yehdi bihillahu. Allahü Teala o kitap vasıtasıyla size hidayet verir. Doğruyu gösterir, hakikati bildirir size. Men itteba'a ridvanehu. Rızasına tabi olanlara tabiatıyla Cenab-ı Hak o kitap vasıtasıyla hakikati gösterir, hidayet verir onlara. Onların doğruyu bulmalarına hizmet eder. Allahü Teala onları doğruya hidayet eder. Doğruyu gösterir onlara. Allahü Teala'nın rızasını her şeyin üzerinde tutan ve onu maksat, gaye haline getiren kimselere Cenab-ı Hak bu imkanı bahşeder. Sübüles selami, kurtuluş yollarını, selamet yollarını onlara bildirir ve gösterir Cenab-ı Hak. İnsanlardan Allah rızasını arayan ve ona talip olan kimselere Allah kurtuluşu, felahı, selameti ihsan eder. Onu gösterir Cenab-ı Hak. Ve yuhricuhum minez-zulümati ilen-nur.
Ve insanları karanlıklardan Allah rızasını talep eden kimseleri Cenab-ı Hak karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Onları zulmetten nura çıkarır ve o karanlıkların sapıklık ve dalaletinden onları halas eder Cenab-ı Hak. Bi iznihi, Cenab-ı Hakk'ın müsaadesiyle tabii olur. İnsanlar ne kadar talakati lisaniyeye sahip olsalar, ne kadar ikna gücüne malik olsalar, insanlara ne kadar açık, ne kadar anlaşılır, ne kadar mükemmel bir hitabetle ve fesahatle insanlara anlatsalar ve izah etseler, Cenab-ı Hak izin vermedikçe, Allah hidayet nasip etmedikçe insanların tabiatıyla doğru yolu bulmaları mümkün değildir. İşte ondan dolayı Cenab-ı Hak buyuruyor ki bi iznihi, Allah'ın izniyle, müsaadesiyle, Cenab-ı Hakk'ın tevfikiyle, Allah'ın ihsanıyla insanlara Cenab-ı Hak zulmetten nura, karanlıktan aydınlığa çıkma fırsatını ihsan eder Allahü Teala Hazretleri. Ve ehdihim ila sıratın müstakim. Ve insanları Cenab-ı Hak doğru yola, Allah'ın razı olduğu sırat-ı müstakime, dost doğru olan, her türlü eğrilikten, her türlü yanlışlıktan beri olan, Allah rızasına götüren yola insanları erdirir Allahü Teala izniyle. Allahü Teala izin verirse, layık görürse, kulunda bir liyakat Allahü Teala görürse ona bu imkanı ihsan eder. O ne büyük imkandır Allah'ın insanlara hidayeti bahşetmesi, Cenab-ı Hakk'ın hakikati ve doğruyu göstermesi, basiret gözünü açarak insanların hakkı görmelerini Cenab-ı Hakk'ın sağlaması ne büyük tevfik-i Rabbani'dir. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri işte bunu sevdiği ve razı olduğu kullarına ihsan ediyor Cenab-ı Hak. Kullarda da tabii liyakat olması lazım, talep olması lazım, istek olması lazım. İnat olursa, temerrüt olursa, ayak direme söz konusu olursa, maazallah belli bir noktadan sonra Cenab-ı Hak o kimsenin kalbini öyle bir mühürler, o inatçıya öyle bir ceza verir ki Cenab-ı Hak, Allahü Teala muhafaza buyursun, o insanın artık bütün dünya bir araya gelse, Nice mucizeler görse, nice açık alametler müşahede etse artık onları görecek gözü, basireti yoktur. Kör olmuştur kalp gözü ve bu suretle hakikatleri görme imkanından tamamen mahrum kalmıştır böylelikle, Allah muhafaza buyursun. İşte ondan dolayıdır ki Allahü Teala'nın lütfu Rabbanisine kavuşabilmek için insan kendisinde biraz liyakat ve bu işe yakışan bir özellik meydana getirmeye gayret etmelidir insan. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine iltica etmeli, talip olmalıdır. Yapacağı iş bu. İnsan istekli olacaktır. Gönlünde, kalbinde bir meyil olacaktır gerçeğe, hakikate, hidayete karşı. Bu meyil olduğu zaman Allahü Teala'nın lütfu keremiyle insanlar hakikate erebilirler. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ. İnkarcılar, kafirler dediler ki haşa Allah Meryem'in oğlu İsa'dan ibarettir. Yani Allah ancak Meryem'in oğlu İsa'dır dediler haşa. İsa aleyhisselama uluhiyet izafe ettiler. Haşa onu Allah gibi düşünmek istediler. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerini, o müteal, o muazzam, o büyük kudreti Allahü Teala ki bütün kainatın, mevcudatın yaratıcısıdır. Cenab-ı Zülcelal Hazretlerini bir insan vücuduna, bir insanın aciz ve fani olan varlığına sığdırmak istediler. İşte bu suretle insanı Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin kudret-i ilahiyesiyle birlikte düşünerek küfre ve şirke düştüler, Allah korusun. Allahü Teala muhafaza etsin. İşte Hristiyanlığın en zayıf tarafı, İslamiyet'teki tenzih akidesine zıt olarak onlarda bir tecsim ve teşbih var. Yani insana uluhiyet sıfatı vererek Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerini haşa insan ve mahluk menzilesine indirmek gibi bir yanlışları var. Bu tabiatıyla uluhiyetle bağdaşması mümkün olmayan son derece korkunç bir küfürdür bu. Allah muhafaza buyursun. İşte antropomorfist düşünce dediğimiz Allahü Teala'yı insan gibi Tamamen insana benzeterek tahayyül etme ve işte batılı tabirle bir nevi enkarnasyon zihniyeti Hristiyanlıkta bu suretle onların dini ve akidevi bünyelerini tamamen bozmuş, onları sapıttırmıştı. İşte Cenab-ı Zülcelal Hazretleri onların bu dalaletlerini, bu sapıklıklarını ortaya koyuyor. İsa Aleyhisselam'a uluhiyet izafe ediyorlar ve bir taraftan da Yahudilerin haşa Allah diye kabul ettikleri İsa Aleyhisselam'ı öldürdüklerini de söyleyebiliyorlar haşa. Hem kendisinde maazallah uluhiyet olacak haşa, hem de bir insan, aciz olan varlıklar o uluhiyet sıfatıyla muttasıf, bu nitelikte olan bir gücü öldürebilecekler. Ne kadar büyük çelişki. Kul femen yemliku minallahi şey'en in erade en yuhlikel mesih ibne Meryem'e ve ummehu ve men fil ardı cemi'a. Allahü Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz'e hitaben buyuruyor ki, ey Habibim söyle de ki, femen yemliku minallahi şey'en, Allah'tan kim bir şeye sahip olabilir? Kim elde edebilir? Kimin gücü yetebilir? İn erade en yuhlikel mesih ibne Meryem'e ve ummehu ve men fil ardı cemi'a. Allahü Teala eğer Meryem'in oğlu İsa'yı, Mesih'i yani İsa Aleyhisselam'ı ve onun annesi Meryem'i ve bütün insanları Allah yok etmek istese, Cenab-ı Hakk'ın bu iradesine kim acaba karşı gelebilir? Kim Cenab-ı Hakk'ın elinden bu iradenin icabı olan bu kararın yerine getirilmesini engelleyebilir? Kim bunu herhangi bir şekilde durdurabilir? Allahü Teala'nın bu iradesinin cereyanına kim karşı gelebilir? Ya Allahü Teala buyuruyor ki siz madem ki İsa'ya haşa uluhiyet vasfı izafe etmek istiyorsunuz, onu Allah gibi düşünmek istiyorsunuz, öyledir diyorsunuz. O zaman Allah eğer İsa'yı, onun annesini ve hatta bütün insanları Cenab-ı Hak helak etmek, yok etmek istese, Allahü Teala'nın bu iradesine kim karşı gelebilir? Diyor Cenab-ı Hak. Elbette ki kimse karşı gelemez.
Velillahi mulkus semavati vel ardı ve ma beynehuma. Göklerin ve yerin mülkiyeti, hükümranlığı Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine aittir ve bu ikisinin arasında ne varsa her şey, göklerdeki, yerdeki ve ikisi arasındaki her şey Allah'ındır. Allah'a mahsustur. Cenab-ı Hakk'ın hükümranlığı altındadır. Yahluku ma yeşâ. Allah dilediğini yaratır. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Cenab-ı Hak her şeye kadirdir. Her şeye gücü yeter Allahü Teala'nın. Kudreti ilahiyeyi iyi düşünen o kudrete teslim olur. Yoksa o kudretin yarattığı fani varlıklara hiçbir zaman Allahü Teala'nın ezeli kudretinden bir şeyler yakıştırarak onu haşa uluhiyet mertebesine çıkarmak gibi bir dalalete düşmez. Allahü Teala'nın kudret ve azametine boyun eğer, ona kul olur.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.